Hasan abi bugün psikoloğa gidecektin, ne yaptın ya?
İncinmişsin dedi.
Ne dedi?
İncinmişsin dedi.
O ne demek?
Okumuş kadın. Hayatı sıkmışlar diyemedi. İncinmişsin dedi.
Problem yok lan, bilerek kapattım bilgisayarımı.
Nasıl?
Hocam sponsor olduğu için anladın mı? Ben kendi kapattım da onu. Ne olur almayın bilgisayarım çok güzel. Dondu amına koyayım. Abi çağrı 3 tane Google Chrome arka planda neden açarsın ki? Bu tamamen kullanıcı hatası.
Önce ben istedim vermedi, Amerika'dan mı bir yerden geldi?
Orospu.
Star Wars Amerika.
Ha, Star Wars'a geç onu da tişört ne?
Ha, ne oldu lan köpek?
O tişört neymiş?
O da Puma Almanya. Ne oldu?
Ne bu, Türkiye'den giyinince sikiyorlar mı seni?
Karşıya kaldılar.
Hani böyle bir kural olduğunu bile bilmiyorlardır belki. Bilseler de yapabilirler.
Başak Karahan,
Neden yapalım abla? Neden ya böyle bir kural olduğunu bilip neden çiğneyelim <laughs> ben anlamadım ki. Niye böyle bakılıyor olaylara? Ben onu çözemedim yani.
Enes Batur, Reynmen'in de aralarında bulunduğu 10 isim hakkında soruşturma başladı.
Sosyal medya fenomenleri başlatılmış olan bu soruşturma sonrasında 10 milyon TL'ye kadar adli para cezası ve eylemin niteliğine göre hapis cezası ile karşı karşıya kalabilir.
Bu kasadan 9 tane var. 9.
Ulan be kardeş, gül gibi kardeşime ne oldu, yıktılar be.
Elle yapacağım gene. Biz böyle bir yayıncıyız. Al yankı.
O Y Y Y Y Y Y eve bak sikine tasıcıyla kurban
Eko var evet. Eko yapacak bir şey yok çünkü arkası boş. Eko var. Evet, eko var. Abi taşındın mı? Evet. Yankı var. Yankı var arkadaşlar. Abi eko var, yankı var. Abi yankı var. Evet. Sikerim seni.
Abi eko var. Evet, eko var. Sikerim seni.
Amına koyacağım ya. Bisiklet doğru gitsin ya.
Çok güzel oturmuş ya.
Bir sikim de doğru gitsin ya. Bir sikim doğru gitsin ya.
Yavaşın. Allah belanı verir umarım.
Eyvah, alanın dışına. Uy! <laughs> Resul abi, Resul ne yapıyor? Lan ya, yıldız oyuncu ha.
Adam var.
Geliyorum lan, bekle lan.
Giriyor muyuz buraya?
<laughs> Oğlum çok iyi. Fazla uçtuk Melihcan ya.
Şimdi üçünü attım.
Lan biri hala
Hayır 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 hayır, biz alırız. Aa hava.
Lan birileri geldi buraya.
Çizgi filmler mi izlesek, hiçbir yere de gitmesek, hiç kimseleri görmesek ama aşktan da ölmesek iyi. Oh, oh, oh. Belli ki bir sır vardı onun sesinde. Her düşündüğümde onu beyaz elbisesinde bela bulur beni ve uyku kaybolur gibi. Bu kız, bu kız, bu kız, oh.